Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Afra Saraçoğlu ve annesinden güzel bir görüntü geldi arkadaşlar. Bu görüntüleri sizlere aktarıyorum. Afra Saraçoğlu annesiyle Yunanistan tatilinden güzel bir fotoğraf geldi. Afra Saraçoğlu arkadaşlar henüz sete çıkmadılar, bildiğiniz gibi bugün setler başlamalıydı. Yalı Çapkını oyuncularının şu an kostüm denemeleri yapılıyor arkadaşlar. Dün zaten Suna, Abidin, Baran Bölükbaşı dizimizin Tarık karakteri ve Safet karakteri arkadaşlar bir arada yemek yediler setten sonra, kostüm provasından sonra zaten o görüntüleri paylaştım. Kimler izlemediyse kanalıma girip izleyebilir arkadaşlar. Güzel sıcak görüntülerimiz olacak. Mert Ramazan Demir'in gala gecesinden dün sizler için videosunu paylaştım. Girip kanalımda tüm detaylı olarak izleyebilirsiniz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden işsiz haberdar olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.